Herkese merhaba. Alışverişimi yaptım, mutfağımı hazırladım. Bugün sizlerle birlikte İtalyanların ikinci önemli ekmeği Pandoro'yu yapacağız. Pandoro her Noel'de, her yılbaşında sofraları süsleyen ekmeklerden biri. Yıldız şeklinde inanılmaz güzel kokan pufidik bir ekmek. 18. yüzyılın başlarında keşfedilmiş ve ardından da bu biraz daha versiyonlanarak içine bal, portakal kabuğu ve çeşitli baharatlar konularak zenginleştirilmiş bir ekmek türü. Verona'da ilk ortaya çıkmış, sonra bu ufak ufak versiyonlanmış ve bugünkü Pandoro adı altında güzel bir ekmek haline getirilmiş. Veronalıların, Venediklilerin sofralarından hiç eksik etmedikleri bu ekmeği sizler de benimle birlikte yapma fırsatı bulacaksınız. İstanbul'da ya da Türkiye'de pastanelerde bu ekmeği yapan var mıdır bilmiyorum ama annemden aldığım tarifle sizler de rahatlıkla mutfaklarınızda bu ekmeği yapabileceksiniz. Madem bu kadar konuştuk, şimdi sıra mutfakta bu ekmeği hazırlamada. Ben mutfağa geçiyorum, sizleri de bekliyorum.
Yaş mayayı bir kaba alıp su ekleyelim. Ardından eritelim. Üzerine kontrollü olarak unu ekleyip karıştıralım. Daha sonrasında pürüzsüz bir yüzeye ulaşana kadar yoğuracağız. Ve ardından streçleyip 2,5 saat kadar dinlenmeye bırakacağız. Bu aşamada mayamız iyice şişecek ve içi göz göz olacak.
Malzemelerimiz, biraz önce yoğurduğumuz mayamız kocaman olmuş. Şeker, MANITOBA ORO unumuz, sütümüz ve yumurtamız. Her şey oda sıcaklığında olmak zorunda. Şimdi bunları karıştıracağız ve prosese başlayacağız. Bir de ayrıyetten burada bir kabımız var. Bu işte Pandoro'nun orijinal kalıbı. Bunu da aşağıda açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Folyo ile nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Böylelikle siz de evlerinizde rahatlıkla bu kalıp olmadan Pandoro yapabileceksiniz.
Sütün içine şekeri koyup iyice karıştırıyoruz ta ki eriyene kadar.
Sonra ardından şişmiş olan mayamızı bu karışımın içine ekleyip karıştıracağız. Ta ki maya parçalanıp sütle karışana kadar.
Şimdi karışımı hazırladık. Böyle balçık gibi bir kıvama geldi. Bu olması gereken kıvam. Şimdi bunun üstünü kapatacağız ve yaklaşık olarak 1-1,5 saat kadar dinlendireceğiz. Eğer ekşi mayayla yapıyorsanız bunu yaklaşık 3-3,5 saat kadar durması gerekiyormuş. Bilginiz olsun. Herkese merhaba. 1 saat geçti aradan. Şimdi burada ikinci part için malzemelerimiz var. Yumurta sarımız, yumurtamız, Manitoba Oro unumuz, şekerimiz ve eritilmiş tereyağımız var. 13-14 saniye kadar mikrodalgada tutup çıkarmanız gerekiyor. Yani yağ kızarmayacak. Tamamen sadece erimiş olacak. Şimdi bir de fırının içinde beklettiğimiz, biliyorsunuz bir saat önce koyduğumuz asıl harcımız var. Çimentomuz içeride bekledi. Şimdi onu çıkaracağım. Nasıl bir hal aldığını göreceğiz. Sonra da bu malzemelerle birlikte birleştireceğiz. Ben şimdi o tarafa doğru gidiyorum. İşte size harç. Kocaman olmuş bakın şimdi. Bunu ufacıktı biliyorsunuz. Bu kabardı, kocaman oldu. Şimdi bunların hepsini birleştirip yakın çekimde sizlerle birlikte devam edeceğiz.
Harcımızı, unumuzu, şekerimizi ve yumurtayı yumurta sarısıyla beraber karışıma ekleyeceğiz ve yaklaşık olarak 15-20 dakika kadar karıştıracağız.
Bu arada hamurun toparlandığını ve yuvarlak top gibi bir hal aldığını göreceksiniz merdanenin etrafında. Bu olması gereken kıvamdır. Şimdi sıra yumurta sarısını eklemekte. Bunu da ekledikten sonra yaklaşık bir 5-6 dakika daha karıştırmaya devam edelim. Tereyağını bir kaşık yardımıyla kontrollü olarak ekleyelim. Eğer eviniz sıcaksa ve hamurunuz yapışıyorsa belli aralıklarla makinenizi durdurun. Buzdolabında 10-15 dakika kadar dinlenmeye bırakabilirsiniz. Göreceksiniz ki hamurunuz daha kolay toparlanacaktır. Hamurunuz pürüzsüz güzel bir yüzeye geldiği zaman hemen bir cam kabın içine alın, üzerini streçleyin ve dinlenmeye bırakın.
İkinci aşamayı bitirdik. Hamur şu an mukavemeti olan kuvvetli bir hamur. Dış yüzeyi de inanılmaz pürüzsüz. Bunun üstünü örteceğim. Ben fırının içinde 4 saat boyunca bir bekletmeye alacağım. Oda sıcaklığında bekleyecek. Ondan sonra 12 saat buzdolabında bekleyecek. Sonra bir de 6 saat dışarıda tekrardan oda sıcaklığında bekleyecek. Ardından da şerbetini hazırlayacağız. Şerbetiyle birlikte birleştikten sonra da pişirme işlemine geçeceğiz. Dediğim gibi biraz meşakkatli ama çok lezzetli. Şimdiden kokusu çıkmaya başladı. Siz de yaptığınızda siz de fark edeceksiniz. Ben şimdi bunun hemen üstü kurumadan üstünü örtüp fırına koyacağım. Ardından yaklaşık herhalde ertesi gün, yarın tekrardan bir araya geleceğiz.
Herkese merhaba. Pandoro'nun ikinci aşamasına hoş geldiniz diyorum. Ben malzemelerimi hazırladım. Birazdan size iki aşamanın da malzemelerini tanıtacağım. Öncelikle aromasını hazırlayacağız. Daha sonrasında da hamurla birlikte bu aromayı yoğuracağız. Bunun yanı sıra daha önceki videolarımda bir şey söylemeyi unuttum. Panettone'de bildiğiniz gibi evi sıcak olan avantajlıydı. Pandoro'da tam tersi, evi serin olan avantajlı. Bizim evimiz biraz sıcak. O yüzden de ara ara belki buzdolabına alıp dinlendirmem gerekecek. Sizin de eğer hamurunuz toplanmazsa eğer, yani böyle bir top gibi olacak ve o merdanenin etrafında top gibi bir şey dönüyor olacak. Eğer o kıvama gelemezsek mutlaka hamurunuzu alıp buzdolabında biraz serinletmemiz gerekecek. Kameramı alıyorum, yakınlaştırıyorum ve işlemlere başlıyoruz. Malzemelerimiz ilk aşamada aroma için olan malzemelerimiz burada. Diğer tarafta da ikinci aşama, yani son aşamanın malzemeleri var. Burada aroma için ihtiyacınız olan rendelenmiş güzel bir eritmelik beyaz çikolata, tereyağı, organik bal, portakal kabuğu rendesi, tuz ve olmazsa olmazı bu işin beyaz rom. Bir de içine çok azıcık biraz vanilya katacağız. İkinci aşamada ihtiyacımız olanlar ise unumuz var, MANITOBA ORO unumuz var, pudra şekerimiz var, azıcık biraz sütümüz var ve iki tane de yumurtamız var.
Tereyağını, beyaz çikolatayı, portakal kabuğunu, balı, romu ve vanilya ekstrasını kabımıza alalım ve 7-8 dakika kadar çırpalım. Bu sırada tereyağı bir güzel erimiş, balçık kıvamına gelmiş olmalıdır. Sonrasında içine biraz tuz ekleyeceğiz ve karıştırmaya devam edeceğiz. Yaklaşık bir dakika karıştırdıktan sonra aromanız hazırdır. Son aşamada öncelikle hamuru makineye koyuyoruz. Üzerine unu ekliyoruz ve çalıştırıyoruz makineyi. Bir süre sonra yumurtayı kontrollü olarak eklemeye başlayabiliriz.
Olması gereken kıvam merdanenin etrafında toplanan hamur kıvamıdır. Eğer ki hamur makinenizin kasesine yapışıyorsa ve balçık kıvamına geliyorsa makinenizi durdurun. Hamuru yaklaşık bir 5-10 dakika kadar buzdolabında dinlendirin. Şimdi sıra şekeri eklemekte. Şekeri de aynen eklerken kontrollü olarak eklemeyi unutmayın. Şimdi sıra aromamıza ekleyeceğiz. Aromayı da eklerken mutlaka kontrollü olarak ekleyin. Hamurun cıvımasını ya da kendini salmasını asla istemeyiz. Hamur pürüzsüz ve yuvarlak bir şekil aldığında artık yoğurma işlemine hazır demektir. Makinenizi durdurun, tezgahınızı yağlayın, üzerine hamuru bırakın ve yaklaşık bir 3-4 dakika kadar hamurunuzu yoğurun.
Şimdi bir güzel yoğurduk. Artık yapışmıyor. Yüzeyi de çok güzel böyle bir kaymak gibi bir kıvama geldi. Üzerini bir örtüyle örteceğiz. Yarım saat kadar bunu burada dinlendireceğiz. Biraz rahatlasın, ferahlasın miniğimiz. Görüyorsunuz bubble'larını. Çok da güzel oldu. Mis gibi de kokuyor. Tam 25 dakika sonra tekrar görüşmek üzere. Kabımız bu. Bunun içini güzelce yağlayacağım şimdi. Sonra pandoromuzu bir yuvarlak bir şekle getireceğim. O şimdi yayıldı tabii. Gördüğünüz üzere. Onu yuvarlayacağım. Bunun içine koyacağım. Sonra fırında yaklaşık herhalde 1,5 saat kadar bekleyeceğiz. Bu böyle kocaman bir şey olacak. Sonra da pişirme aşamasına geçeceğiz. Bir saat sonra görüşmek üzere.
Herkese tekrardan merhaba. Saat Londra saatiyle şu an saat 12'ye çeyrek var. Türkiye şu an uyuyor. Ben Pandora'nın peşindeyim. <laughs> Şimdi size göstereceğim ne hale geldiğini. Ardından fırını ısıtacağız. İçine koyacağız, pişireceğiz. Soğuduktan sonra üzerine bir işlemi daha var. Onu da yapacağız. Ve ardından kesip yemeye başlayacağız. Şu anda ev inanılmaz derecede portakal kokuyor. Yani açıp çiğ çiğ yiyesim var, <laughs> öyle söyleyeyim size. Eşim de gelip gidip ya burası portakal kokuyor, burası portakal kokuyor deyip deyip durdu. Sonra dedim ki Pandoro yapıyorum deyince ha dedi felaket kokuyor ev dedi. Yani felaket derken inanılmaz güzel kokuyormuş. Ondan sonracıma neyse yani anlayacağınız siz de eğer evinizde pişirirseniz bunu bütün komşularınız herhalde kapınızı çalıp ay bu koku nedir diye muhtemelen geleceklerdir diye tahmin ediyorum. Şimdi fırına doğru gidiyorum ben. İşte size bir Pandoro.
Aa, muhteşem kokuyorsun. Yiyesim geldi seni çiğ çiğ ama yemiyoruz. Bekleyeceğiz. Önce fırını 200 dereceye ayarlayacağım. Fırın iyice ısınacak. İçine koyacağım. 10 dakika kadar bekleteceğim fırının içinde. Ardından ısıyı 175 dereceye ya da 170 dereceye indireceğiz. Bunun sebebi fırın, biliyorsunuz evdeki fırınların genişliği, yüksekliği çok değil. O yüzden birdenbire yanmaya başlıyor. O aşamada da tabii bunu engellemek için üstüne folyo koyacağız ki ızgaralar küle çevirmesin yani dış yüzeyini. Ayrıca arada da termometreyle içini ölçeceğiz. 95-97 dereceye geldiği zaman pişmiş demektir. Onu çıkaracağız. Ben şimdi fırına ayarlayacağım. İçine koyacağım. Piştikten sonra tekrardan videomuza devam edeceğiz. Şimdi Pandoro pişti. Bakacağım daha doğrusu derecesine olmuş mu olmamış mı diye sizlerle birlikte. Eğer olmamışsa bir süre daha içine koyacağım. Çünkü içi ısısının 95 derece olması gerekiyor yaklaşık olarak. Şu kameramı yerleştireceğim. Beraber kontrol edeceğiz. Şimdi bakalım bakalım kaç dereceyiz. Şu an 79 derecede. Ben bunu içeri tekrardan koyacağım. Bir 10-15 dakika daha pişireceğim. Ta ki 95 dereceye gelene kadar. Evet, 90 derece. 5 derece için kimseyi kırmayacağım. Bu kek pişmiştir diyorum. Pişirme kısmını böylece kapatmış oluyoruz. Neden 90 derece derseniz işte suyun buharlaşma noktası işte 100 derecedir. 90-95 derece oldu mu artık içindeki su tamamen buharlaşmış ve içi pişmiş demek oluyor. Bu da bir dipnot olarak bir kenara yazarsınız. Böylelikle şimdilik görüyorsunuz iyice pişmiş, üstü zaten güzel kızarmış. Eğer folyoyu koymasaydık üstü simsiyah olacaktı. Böylelikle onu engellemiş olduk. Şimdi soğuduktan sonra süsleme aşamasına geçeceğiz.
Şimdi artık finaldeyiz. En eğlenceli kısma geldik. Burada ihtiyacınız olan şey bir adet sprey. Bunun içinde kullanacağınız likör ya da 70 derecelik alkol ve pudra şekeri. İtalyanlar genelde alkol kullanıyorlar. 70 derecelik alkol kullanıyorlar. Ama eğer alkolleri yoksa onun yerine grappa ya da limoncello ya mandalin likörü ya da portakal likörü de kullanabilirsiniz. Göreceksiniz bu inanılmaz güzel bir tat bırakıyor ekmeğin üstünde. Bunun iki amacı var. Birincisi pudra şekerini ekmeğin üzerine fixlemek. İkinci amaç da Pudra şekeri alkolle birleştiği zaman karamelize oluyor ve çok güzel bir tat bırakıyor ekmeğin üstünde. Sizler de evinizde bulundurduğunuz likörünüzle aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Yerken de yaparken de çok eğleneceğinize eminim. Tadı çok güzel, yedikçe yediriyor. Sizler de denemelisiniz. Şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun.